Easy go.
Hepinize yepyeni bir FIFA Mobile videosuyla merhaba arkadaşlar. Dünkü videoda e, demiştim arkadaşlar, FIFA ile alakalı çok güzel bir video gelecek. Bugün arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz gibi e, Ligue birden yani Fransa Ligi'nden Premier Lig'e döneceğiz. Benim burada David vardı arkadaşlar. O da Fransa Ligi'nden seksen sekiz. E, ama e, şu paramı iyice yükseltmek için tabi bu para değil. Az sonra iki milyon üç milyonumuz olacak arkadaşlar. Sakın yani videoyu sonuna kadar izleyin. Yani buraya David'i koydum. Yani David'i sattım. Onun yerine Calvert-Lewin'i koydum. Zaten o da Premier Lig'den. Gene takıma girdim yanlışlıkla. O zaman arkadaşlar şimdi öncelikle bir coinslerimizi toplayalım. Bakın buradan açık Team'daki öğleyimden iki milyona satılmış. bir milyon dokuz yüz on üç bin alıyorum arkadaşlar Dembele'den. Ve iki milyon iki yüz yetmiş iki binimiz oldu. Dia'dan da alıyorum. iki milyon daha bitmedi. Bitti mi bitmedi. Bakın burada ben normalde karşı atak kasıyorum. Buradan coins almak için biraz teke tek kastım. Bakın alalım iki yüz elli bin coins'imizde. Tamam, ben karşı atakta efsane ikideyim galiba. Evet, sekiz yüz elli bin taraftarım var. Ee, kapak fotoğrafına böyle dikkatli bakanlar görmüştü. Alacağım sadece altı oyuncuyu koydum oraya. Büyük ihtimalle altı oyuncudan fazlasını alacağız. Öncelikle arkadaşlar ben Premier Lig'in gözde santiaforlarından olan seksen sekizlik Harry Kane'i almak istiyorum arkadaşlar. Fiyat yedi yüz elli bin diyelim. yedi yüz elli bine çıkarsa güzel olur. yedi yüz elli bine kesin alabiliyor musunuz? yedi yüz otuz bire var. yedi yüz otuz iki. yedi yüz yirmi dokuzu aldım arkadaşlar. Santiafor'umuzu aldık arkadaşlar. İlk transferimiz kaldı iki milyonumuz. Güzel. Bu arada bölümde çok büyük bir transfer var. bir milyondan pahalı neredeyse. O yüzden videonun hiçbir yerini atlamadan izleyin arkadaşlar, benim tavsiyem. İkinci olarak sağ kanata Mahrez alacağız arkadaşlar. Onun da Totti kartını alacağız. Fiyat üç yüz yirmi bin yazalım. üç yüz yirmi bine çıkar diye düşünüyorum. Totti kart o çıkmadı. Maliyet zamlanmış. En son baktığımda iki yüz doksan bindi. Yani pardon, üç yüze bine tabii çıkmaz. üç yüz elli bin yazalım. üç yüz elli bine çıkacak mı? Riyad Mahrez yeniden çıkmadı. Artık çıksan mı diyorum Mahrez'cim. Sabah baktığımda iki yüz, iki yüz doksan bindi. Şu an saat on ve üç yüz bayağı düş, bayağı pahalanmış. yüz bin falan.
Şöyle bir şey yapalım. üç yüz altmış dokuz bin yazalım. Alabildiğimiz kadar ucuza alalım. Çünkü bayağı transfer yapacağız ve ne kadar ucuza alabilsek o kadar kar. Şurada bir tane üç yüz altmış beşlik gördüm. Onu çekelim biz. Sağ kanatımız Mahrez'i de aldık arkadaşlar. Şimdi orta sahaya öncelikle e, buradan pazardan değil şu donmuş futboldan alacağım bir oyuncu var orta sahaya. Bakın buradan kay tanesi kısmından ortadan ödülümüzü alalım. Sonra bakın arkadaşlar burada seksen altı M O kaynağı var. Premier Lig'den animasyon, animasyonlu kart. Onu alacağım. Ee, tek orta sahamda bu olacak. Bu arada Mbappe satılamayan bir oyuncu olduğu için satamayacağım için ben de Mbappe'yi yani kadromdan çıkartmak istemedim. Mbappe'ye de kimya yapacak yani Fransalı oyuncular falan da alacağım. Çünkü takımımın hem kimyasının düşmesini istemiyorum. Bu arada yani siz de böyle Fransa Ligi kurduysanız sonradan Premier Lig'e dönmek istiyorsanız kimyanızın düşmemesi için benim kurduğum şekilde kadro koyabilirsiniz arkadaşlar. Bu da benden size bir tavsiye olsun. Buradan arkadaşlar seksen altı M O kaynağımızı da alıyoruz. Evet, aldık. Ondan sonra arkadaşlar bölümümüzün gözde transferi, en pahalı transferliği. Böyle seksen altı yazıyorum, takım diyorum, Premier Lig diyorum, Chelsea diyorum. Daha sonra bir milyon yazıyorum. bir milyonluk bir transfer. Ve seksen altı M D O Kante. Normalde Totif kartını alacaktım arkadaşlar. Totif kartı çok pahalı. Yani bir milyon yüz bin falan. Şimdi burada bir aa sekiz yüz on dokuz bin hemen alalım. Aldım arkadaşlar şekil. Biraz yani <laughs> beklemediğimiz bir anda oldu ama yani ucuza gördüm ve kaçırmak istemedim. Yani arkadaşlar bir milyon yüz bin falan yani alabileceğimiz fiyat Kante'nin bu kartını. Ben de o yüzden Kante'yi çok almak istediğim için normal kartını aldım. Ondan sonra arkadaşlar sol bekimize şöyle yeniden Premier Lig'den Everton'un seçemedik. Premier Lig Everton'dan arkadaşlar bir tane Totif kartı var. Sol bek. Yani S K B diye geçiyor ama yani o da sol bekle aynı şey gibi bir şey. Digne alacağız arkadaşlar. Böyle yüz elli bin yazalım. yüz elli bine çıkacağını düşünüyorum. Evet. yüz yirmi bir bin var.
Daha biz şunu şöyle yüz yirmi beş bin yapalım. Bu arada dokuz yüz binimiz kaldı. Aynen şöyle yüz yirmi bir bin alalım arkadaşlar. Ee, ondan sonra arkadaşlar bir sağ bek alacağım. Şöyle sağ bekim tam hatırlamıyorum kim olduğunu. Ee, şöyle al yo yedi yüz bin yazalım. Yok veya ya sağ bek çok pahalıydı arkadaşlar. Sağ bek almayacağım. Onun yerine şöyle bir mesela seksen birlik bir stoper alalım. Sonra bir de kaleci alalım. Kalan payımıza üç yüz bin yazalım. Daha üç yüz elli bin yazalım. Belki pahalanmıştır. Ee, ondan sonra pozisyon S T diyorum arkadaşlar. Lig Premier Lig ayırıyorum arkadaşlar. Ve Westergaard alacağız arkadaşlar. Joan Matip de var ama kafa vuruşu çok düşük olduğu için seksen dört yani yüksek ama benim kadrom için düşük. Ya çünkü ben kafa kornerlerden kafa golünü çok atıyorum. Yani kafa vurduklarında da atma dört yüz bine çıkardık ya iki yüz bine indireceğimize. Şöyle iki yüz seksen beş bin yazalım arkadaşlar. Ayama diyorum. Şöyle yüz doksan iki bine Matip var aslında ama şöyle biz bir iki yüz elli bin yazalım mı? Ya çünkü dediğim gibi en ucuzu almaya çalışıyorum. Bu arada Joan Matip bayağı ucuzmuş. Joan Matip de alabileyim yani. Çünkü Liverpool'dan iyi bir oyuncu. iki yüz yirmi bin yazalım. iki yüz yirmi bine Westergaard varsa onu alacağım. Westergaard iki yüz on bin alalım. Kafa vuruşu doksan bir arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum. Yani Matip tabii ki de daha ucuz. Hem Liverpool'dan olduğu için iyi bir oyuncu ama kafa vuruşu dediğim gibi benim için çok önemli arkadaşlar. Şimdi kalecim de belli değil. Bir kaleci almak istiyorum. K L diyelim. Arama diyelim bakalım şöyle bir çıkıyor mu? Dubravka var. Dub Oo, Yoda kalalım biz. Yodak iyidir. Hatta şunu seksen iki yapalım. Rui Patricio. Ama ya bak şu beceri geliştiricisi bir numara olsaydı Rui Patricio'yu kesinlikle kaçırmazdım. Schmeichel aslında olsa çok iyi olabilirdi Schmeichel'da. Büyük ihtimalle o Schmeichel ne senin bir numara. Arkadaşlar normalde benim hedefimde Yodak vardı. Ama Schmeichel'da yani çok seviyorum Schmeichel'da. O yüzden Schmeichel aldım kaleye de. Şöyle bir kadromuzu dizelim arkadaşlar. Ona göre de üç yüz altmış bine ya paket açayız. Ya da yani böyle Bir şeyler yaparız yani. Ya oyuncu transfer ederiz ya paket. Öncelikle Santiago'muza Harry Kane'i koyuyorum. Şu anda genim düşecek çünkü D C L'yi daha transfer etmeyeceğim arkadaşlar. Az sonra edeceğim. O yüzden yani bu arada buraya da M D O Kante geliyor. Kante, seni çok seviyorum be. Şuraya da Kaine'yi koyalım arkadaşlar. Şunu böyle koyacağım ki kimya yapsın. Ee, ondan sonra stoper Kalette Kay'ın yerine koyacağım. Şöyle çünkü Yugani, Yugani'yi de çok seviyorum. yüz küsür, yüz küsür kafa vuruşu var arkadaşlar. Ve Juan Bernat da bu arada beş yüz bin falan, onu da satınca bayağı para doğrudan gelecek. Evet arkadaşlar, o zaman şöyle bir D C L'imizi bas. Ben D C L'ye transfer edip geliyorum arkadaşlar. Videonun bu yasını keseceğim. Ve arkadaşlar Harry Kane'e de Di Maria'nın iki D C'sini transfer ediyorum. Ve devam et diyelim. Bütün takımın D C'lerini bastım ben arkadaşlar. Şöyle doksan beş iken yüz otuz altı kimya ezayla. Ama zaten amacımız gen atlamak değil, Premier Lig'e dönmekti arkadaşlar. Bu arada e, ben şu an çıkarttığımız oyuncuları satacağım. Oradan da yaklaşık bir buçuk milyon gibi bir para gelecek. Sağ bek alacağım bir tane Premier Lig'den. O zaman da kimyamız zaten bayağı uçay. Zaten şu an max yüz otuz altı olduğu için yani daha fazla bir şey olmasını beklemiyorum. Bu arada bu takımla bir maç gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Ee, ondan sonra arkadaşlar şu boost'ları da basayım hemen bir. Kimlerin boost'u varmış? Hücum ve iki yönlü. Bu arada arkadaşlar Mahrez'i pek seveceğimden emin değilim. Ama yani aldım. İnşallah güzel bir oyuncudur. Seveceğimiz bir oyuncudur. Kante, Kante'mizi unutmayalım. Şöyle ilk on birimize dönelim arkadaşlar. Yani dediğim gibi doksan bir. Aslında şuradan avantajlardan bir bonus gelme bassam. Ama yok ya şimdi. O bu aradaki Max Kimya'ya basabiliyor muyuz? Ah be, bir lig maçı daha kazanınca Max Kimya'yı da yükselteceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu takımda bir teke tek maçı istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.